Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından Yaş Problemleri Konu Testi bölüm birdeyiz. İlk sorumuza bakalım. Bir baba ile oğlunun yaşları oranı sekiz bölü üçtür. Baba ile oğlunun yaşları farkı yirmi olduğuna göre baba kaç yaşındadır diye sorulmuş bize. Ne diyor? Baba ile oğlunun yaşları oranı arkadaşlar sekiz bölü üçmüş. O zaman babaya sekiz K, oğluna üç K yaşında diyebilirim. Baba ile oğlunun yaşları farkı, yani babanın yaşından oğlunun yaşını çıkardığımızda ne oluyormuş? yirmi. Buradan beş K eşittir yirmi diyebilirim. Her iki tarafı beşe bölersek K'yı ne buluruz? dört. Bize babanın yaşı soruluyor. Babaya sekiz K yaşında demiştik. Bakın burada sekiz çarpı dörtten baba otuz iki yaşındaymış arkadaşlar. Devam edelim. Ahmet'in yaşının Sevil'in yaşına oranı X, Sevil'in yaşının Murat'ın yaşına oranı Y'dir. Aşağıda ardışık tam sayıların arası eşit bölmelere ayrılmış sayı doğrusunda X ve Y sayıları gösterilmiş. Ahmet, Sevil ve Murat'ın yaşları toplamı kırk beş olduğuna göre Sevil kaç yaşındadır diyor bize. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sıfır ile bir arası bir birim, bir ile iki arası yine bir birim. Ben şurayı bir sayayım. bir, iki, üç, dört bölme var. Bu tarafı sayıyorum bir ile iki arasını. bir, iki, üç, dört, beş bölme var. O yüzden dört ile beş bölme olduğu için ben bunları eşitlemek için ikisini arkadaşlar ekokunu alıyorum. Biliyorsunuz dört ile beş ardışık sayılar, ardışık sayılar aralarında asaldır. Ekokları da ikisinin çarpımına yani yirmiye eşittir. Yani böyle yaparak ne buldum biliyor musunuz? Bakın bölme sayıları farklı olsa da sıfır ile bir arasına yirmi K diyorum. bir ile iki arasına yine yirmi K diyorum. Şimdi burada arkadaşlar kaç bölme vardı? dört bölme. O yüzden yirmi K'yı dörde böldüğünüzde her bir bölme beş K yapacak. Bakın beş K, beş K, on K yaptı, on beş K, yirmi K yaptı. X'in olduğu yer o zaman ne arkadaşlar? X demek beş K bölü tamamı buranın kaçtı arkadaşlar? yirmi K'ydı. beş K bölü yirmi K demek. Sadeleştirelim. K'lar gitti. beş ile yirmiyi sadeleştirdik. bir bölü dört bulduk. X ne demekti? Ahmet'in yaşının Sevil'in yaşına oranı. Ahmet bölü Sevil.
Birazdan burayı düzenleriz. Şimdi arkadaşlar y'ye gelecek olursak bir kere şunu unutmayın. Bir kere burada sıfır ile bir arası bir birim elinizde zaten var. Diğer tarafa gelecek olursak hangi tarafa? bir ile iki arasına tamamı yirmi K. E, kaç bölme vardı arkadaşlar? Burada az önce tek tek saydığımda bakın. beş bölme var. yirmi K'yı beşe böldüğümüzde her bir birim dört K mı yapacak? Sayıyorum bakın. dört K, sekiz K, on iki K mı? O zaman y'nin olduğu yer zaten bir sıfır ile bir arası bir var. Artı. Bakın şuradan da saydığımızda on iki K yaptı. on iki K bölü tamamı arkadaşlar bir ile ikinin arası yirmi K. Yine bakın burada sadeleştirme yapıyorum. K'lar gitti. on iki ile yirmiyi dörde bölerek sadeleştirebilirim. Yani burası ne yaptı? bir artı üç bölü beş. İşlemini yapalım. beş kere bir beş. üç daha sekiz bölü beş mi? Y ne demek? Sevil'in yaşının Murat'ın yaşına oranı demek. Buraya da yazıyorum. Sevil bölü arkadaşlar ne? Murat. Bunu birazdan temize çekeceğim. Bakın. X'i ne bulduk? Arkadaşlar bir bölü dört bulduk. bir bölü dört demek Ahmet'in yaşı bölü Sevil'in yaşı demek. Yazıyorum. bir bölü dört. Y demek sekiz bölü beş demek. Bu da ne demek arkadaşlar? Sevil'in yaşı bölü Murat'ın yaşı demek. Ne çıktı? sekiz bölü beş. Şimdi burada dikkat edersek Sevil burada sekiz çıktı, burada dört çıktı. İki tarafta farklı çıkma ihtimali var mı? Sevil aynı kişi. O zaman arkadaşlar dört ile sekizi sekiz ile eşitleyebilirim. Ben o zaman bu tarafı iki a ile çarpıyorum. Burayı iki a ile çarparsak ne yaptı burası? sekiz a. Burayı da mecburen neyle çarpacağız? iki a ile. Çünkü paydayı iki a ile çarparsam pay kısmında iki a ile çarpmak zorundayım. E burayı da arkadaşlar sekiz a yaptığıma göre burayı da a ile çarparsam sekiz a yapar. Burayı a ile çarparsam beş olan kısımda mecburen neyle çarpacağız? A ile çarpacağız. Şimdi Ahmet'in yaşı ne? Benim yaptığıma göre bir çarpı iki a'dan iki a yapar. Sevil'in yaşı ne? Burada sekiz a, burada da sekiz a. Bir problem yok. İki tarafta da aynı. Murat'ın yaşı ne? beş a. Hepsinin yaşları toplamı kırk beşmiş. Buradan on beş a eşittir kırk beş diyorum. Her iki tarafı on beşe bölersek a'yı ne buluruz? üç. Bana Sevil'in yaşı soruluyor. Sevil'in yaşı neydi arkadaşlar? dört kere iki a'dan sekiz a demek. sekiz kere üçten Sevil'in yaşı yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
bin dokuz yüz seksen iki yılında Zeynep on beş yaşında iken kardeşi Emrah doğmuştur. Buna göre bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Zeynep ile Emrah'ın yaşları toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar buraya Emrah yazdım. Buraya da şöyle Zeynep yazıyorum. Şimdi bin dokuz yüz seksen iki yılında Zeynep on beş yaşındaymış. Kardeşi yeni doğmuş. Yani sıfır yaşında. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına gelirsek arkadaşlar burada bin dokuz yüz doksan sekizden bin dokuz yüz seksen ikiyi çıkardığımızda on altı yıl geçmiş olmuyor mu? Yani on altı yıl sonrası. E, Emrah on altı yıl sonra on altı yaşında olur. Zeynep on altı yıl sonra on beş artı on altıdan otuz bir yaşında olur. Bana bu iki kişinin bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki yaşları toplamı, yani on altı ile otuz birin toplamı soruluyor. Buradan da cevabı kırk yedi olarak buluyoruz. Devam edelim. Melis'in dört yıl önceki yaşı ile Orhan'ın üç yıl sonraki yaşı eşittir. Melis ve Orhan'ın bugünkü yaşları toplamı otuz beş olduğuna göre Orhan'ın bugünkü yaşı kaçtır demiş bize. Şöyle yaptım ben. Melis dedim. Orhan dedim. Arkadaşlar bugünkü yaşlarına Melis'e X, Orhan'a Y dedim. Şimdi Melis'in dört yıl önceki yaşı ne? X eksi dört değil mi? İle Orhan'ın üç yıl sonraki yaşı ne? Y artı üç birbirine neymiş? Eşit. Buradan arkadaşlar burayı düzenlersem, Y'yi sola atarsam, eksi dördü de sağa atarsam x eksi y eşittir yedi bulurum. Hatta şuraya da yazalım. Başka bir bilgi ne? Bugünkü yaşları toplamı otuz beş diyor. E arkadaşlar bugünkü yaşlarına x ve y dedim. Yaşları toplamı otuz beşmiş. Taraf tarafa toplarsam y'ler bakın gider. iki x eşittir kırk iki yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x'i ne bulurum? yirmi bir. Bana kimin yaşı soruluyor arkadaşlar? Orhan'ın yaşı soruluyor. Orhan'ın yaşı y, unutmayalım. O zaman şu denklemde yerine yazabilirim. X artı y otuz beş ya. X yerine yirmi bir yazıyorum. Arkadaşlar otuz beşten yirmi biri çıkardığımızda Orhan'ın yaşı on dört olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bir satranç öğretim merkezi beş yılda bir kursa kayıtlı K tane öğrencisinin bilgilerini ilgili resmi makamlara iletmektedir. iki bin sekiz yılından iki bin on iki yılına kadar kursa yeni öğrenci almayan, bu kurstan ayrılan bir öğrenci de olmamıştır.
Arkadaşlar yani iki bin sekizden iki bin on ikiye kadar kursa yeni öğrenci gelmemiş, kurstan da öğrenci ayrılmamış. K tane öğrenci var. Yani buradaki öğrenci sayısı K, unutmayalım. Bilgilendirme evrağını dolduran yetkili iki bin on iki yılında çocukların yaşları toplamını yazacağı bölmeye yazılacak sayıyı yanlışlıkla iki bin sekizde aynı bölmeye yazmıştır. Bakın yaşları toplamı arkadaşlar buraya kırk sekiz yazmış, buraya A B yazmış ya. Aslında bunların yerini yanlış yazmış. Buraya kırk sekiz olacakmış. Buraya da ne olacakmış? A B olacakmış. Bunu söylüyor bize. Ancak aynı yıl yaşları ortalamalarını ezberden doğru yazmıştır. Yaş ortalamasında sıkıntı yok. Burası C, burası on iki. Buna göre K, A, B ve C'nin toplamı soruluyor. Buradaki A, B iki basamaklı sayıdır diye de uyarı vermiş bize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın iki bin sekizden iki bin on ikiye kadar kaç yıl geçmiş? dört yıl. iki bin on ikide yaşları ortalamaları on iki olduğuna göre dört yıl önce yaşları ortalamaları arkadaşlar sekizdir. Yani C'yi buradan sekiz olarak hemen bulduk. Şöyle bir şey var. Yaş ortalaması nasıl bulunuyor? Yaş toplamı bölü kişi sayısı. Şimdi arkadaşlar yaş ortalamamız iki bin sekizde sekiz. Yaş toplamımız belli kırk sekiz. E bu kursta kaç kişi var demiştik? K kişi. kırk sekizi kaça bölersem sekiz yapar? altıya. K'yı da böylece ne yaptık? Bulduk. Şimdi kursiyerlerin iki bin sekizde yaşları toplamı ne? kırk sekiz. Arkadaşlar dört yıl geçmiş ve bu kursta, kursta altı kişi var. Onu da bulduk. O zaman şöyle hesaplıyorum. Bakın. iki bin sekiz yılında şuraya yazalım. Yaşları toplamı ne? kırk sekiz. Aradan dört yıl geçiyor. dört yıl geçiyor ve altı kişi var. O zaman arkadaşlar bu altı kişinin her biri dört yaş büyüyecek ya. Yaşları toplamı ne kadar artacak? altı çarpı dört artacak. Yeni yaşları toplamı iki bin on ikide ne olacak? A B sayısı olacak. Burası da ne? iki bin on iki. E yapalım. kırk sekiz artı yirmi dört yazdım. Bu da arkadaşlar kaç yapar? yetmiş iki yapar. A'yı buradan görüyorsunuz yedi bulduk. B'yi de ne bulduk? iki bulduk. Toplayınca şurası on yaptı. Burası on üç yaptı. Toplamda cevap yirmi üç olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Annem ve babam arasında aşağıdaki diyalog yaşanmıştır. Hmm. Anne diyelim, baba diyelim.
Şimdi babam diyor sen üniversiteye başladığın yıl ben mezun oldum. Annem ben üniversiteden mezun olduğum yıl senin üniversiteye başlamanın üzerinden sekiz yıl geçmişti. Babam ama sen benden dört yıl daha fazla üniversite okudun. Buna göre babam üniversitede kaç sene eğitim görmüştür? Arkadaşlar annesinin okuduğu yıldan dört yıl daha pardon. Burada diyor ki babası babası mesela x yıl üniversitede okuduysa annesi dört yıl daha fazla okuduğu için x artı dört yıl okuyacak. Bunu unutmayalım. Şimdi babası üniversiteye başlamış. Ben ona sıfır dedim. Tamam mı? Babası üniversitede x yıl okusun. Okuduktan sonra ne yaptı? Bitirdi. Babası bitirdiği yıl, yani mezun olduğu yıl arkadaşlar, annesi üniversiteye ne yaptı? Başladı. Aynı hizada yazdım ikisini. Görün. Sonra ne diyor babası? Babası x yıl okudu bu arada, unutmayın. Ama diyor annesi için sen benden dört yıl daha fazla okudun. Şimdi annesi başladı. Babası x yıl okuduysa annesi o zaman kaç yıl okumuştur? X artı dört yıl okudu. Buraya da yazıyorum. X artı dört yıl okudu. Sonra üniversiteyi ne yaptı? Bitirdi. Annesi ne diyor? Ben üniversiteden mezun olduğum yıl, yani şuradaki yıl, bitirdiği yıl arkadaşlar, senin üniversiteye başlamanın üzerinden, yani buradan arkadaşlar sekiz yıl geçti. Yani şu sürenin toplamı kaç? sekiz yıl. Bakın şurada babası üniversiteye başladı, bitirdi. Kaç yıl okudu? X. Babasının tam bitirdiği yıl annesi başladı. Annesi kaç yıl okudu? X artı dört. E bu toplam süre arkadaşlar sekiz yıl mıymış? Bu kadar. iki x, dördü karşıya atalım. iki x eşittir dört demek. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x'i iki buldum. Yani babası iki yıl okumuş. Çünkü babasının üniversite okuduğu süreye biz ne dedik? X dedik. Zaten bize o soruluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.